Arkadaşlar, bugün sizinle yeni videoyla karşınızda, yeni bir oda videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar, biliyorsunuz videolarımı buradan çekiyorum, bakın. İşte burada GTA 5'imiz var. Burada PES 21'imiz var. Burada PlayStation 2023 var. PUBG Mobile var. Daha henüz hata verdiği için olmuyor. Şimdi hemen sizinle PlayStation 3'ümüzü tanıtma videosuyla karşınızdayız. Bakın, PlayStation 3'ümü artık elveda diyorum. Çünkü gitti, artık kullanmayacağız. Zaten başkalarına satmayı düşünüyoruz. Haberiniz olsun. Eğer evet, devam ediyoruz. Bakın burası video çekerken bu kamera arkası, bakın şimdi görüyor musunuz? Burada her şeye uğraşıyorum şu an. Şimdi arkadaşlar yeni video gelecek, haberiniz olsun. O da bloğundan değil de bakın yeni videomuz bu. Haberiniz olsun, yeni video geldi. Sonra arkadaşlar şimdi bir şey daha planlamayı düşünüyorum. Bakın PES 2023 sezonu başladı biliyorsunuz. Şimdi birazdan bundan sonra PlayStation 3 sezonu oynayacağız. Şimdi görüşmek üzere, bay bay. Takip etmeyi, like atmayı unutmayın. Çünkü GTA'daki param maalesef düştü. Bayağı bir uzun zamanda çok param vardı GTA'da. Maalesef GTA 5 Online heist yapamıyoruz. Haberiniz olsun. Sizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı asla unutmayın. Bu arada kanalımız bayağı bir büyüyor. İnşallah biraz daha büyümeye devam eder. Maalesef GTA 5 Online'da bir sürü videolarımız gelecek. Merak etmeyin. Ama ondan önce market soymamız lazım. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.